Telefon ekranı hafifçe titrediğinde Elif içinden bir an durdu. Bu sıradan bir sabah olmayacaktı. İstanbul henüz tam uyanmamıştı. Boğazın üzerinde asılı duran gri bulutlar şehrin nefesini ağırlaştırıyordu. Metro camından yansıyan yüzüne baktı. Gözlerinin altındaki yorgunluk uykusuzluktan değil, uzun süredir içine bastırdığı sessizliğin ağırlığındandı. Elif, insanların kolayca fark etmediği biriydi. Ofiste çoğu kişi için sadece e-postaları ileten not Alan, toplantı saatlerini hatırlatan bir gölgeydi. Ama kimse bilmezdi, Elif'in zihni sayılarla, olasılıklarla, risk hesaplarıyla doluydu. Sadece ona konuşma hakkı verilmemişti. Aslan Kara Holding'in binası şehrin ortasında bir cam kulesi gibi yükseliyordu. Sessizdi, soğuktu, güçlüydü. Turnikeden geçerken kartın çıkardığı ses, Elif'e her sabah aynı şeyi hatırlatıyordu. Buradasın ama sesin yok. Toplantı katına çıktığında koridorlar neredeyse boştu. Büyük yatırımcı toplantısına dakikalar kalmıştı. Bu toplantı şirketin geleceğini belirleyecekti. Elif bunu biliyordu. O yüzden dün gece ışıklar kapanana kadar çalışmıştı. Dosyaları iki kez kontrol etmişti. Üç farklı yedek almıştı. Her şey hazırdı. Toplantı salonuna girdiğinde masanın başında Cem Arslan'ı gördü. Gençti, başarılıydı ama acımasızdı. Bakışları keskin ve sabırsızdı. Elif'e bakmadı bile. Zaten bakması için bir sebep yoktu. Sunum başladı. İlk slaytlar kusursuzdu. Yatırımcılar başlarını sallıyor, notlar alıyordu. Elif kenarda ayakta duruyordu. Bir yandan ekranı, bir yandan Cem'in yüzünü izliyordu. Sonra kritik slayta gelindi. Ekran bir an titredi. Sonra karardı. Salonda derin bir sessizlik oluştu. Kimse konuşmadı. Zaman yavaşladı ve ekranda küçük bir yazı belirdi. Dosya açılamıyor. Cem'in başı yavaşça Elif'e döndü. Gözlerinde öfke yoktu. Daha kötüsü vardı. Soğuk bir hayal kırıklığı. Ne oldu bu dosyaya? Sesi sakindi ama kesiciydi. Elif hemen bilgisayarına baktı. Dosya oradaydı ama açılmıyordu. Kalbi hızlandı. Dün gönderdiğim son versiyon buydu, dedi. Sesi titrememeye çalışıyordu. Bir senkronizasyon hatası olabilir. Cem hafifçe güldü. Bu gülüş odadaki herkesi rahatsız etti. Senkronizasyon hatası mı, dedi. Burası bir staj ofisi değil, Elif. Sandalyeden kalktı. Ona doğru birkaç adım attı. Milyon dolarlık bir toplantıda bahane olmaz. Bazı bakışlar yere indi. Bazıları başka yöne döndü. Kimse Elif'e bakmıyordu. Elif susuyordu. Söyleyecek çok şeyi vardı. Ama sessizliği Daha ağırdı. Cem arkasını yatırımcılara döndü. "Kısa bir ara veriyoruz," dedi. Sonra durdu. Yavaşça Elif'e baktı. "Artık bizimle çalışmana gerek yok." Bu cümle odanın içinde yankılandı. Netti. Kesindi. Geri dönüşü yoktu. Elif bilgisayarını kapattı. Kimseye bakmadan salondan çıktı. Asansörde aynaya baktı. Gözlerinde yaş yoktu. Ama yüzü bembeyazdı. İçinden tek bir cümle geçti. Buradan böyle gitmeyeceğim. Ama nasıl döneceğini henüz bilmiyordu. Üç gün sonra gerçek ortaya çıktı. Teknik ekipten gelen kısa bir rapor, dosyadaki hatanın sunucu güncellemesinden kaynaklandığını söylüyordu. İnsan hatası değildi. Cem raporu okudu. Sonra kapattı. Uzun süre ekrana baktı. Elif'in o günkü sessizliği zihninde yankılandı. Ama artık çok geçti. Ya da öyle sandı. Bir hafta sonra şirket yeni bir yatırımcıyla toplantı yaptı. Salona giren yaşlı adamın yanında genç bir kadın vardı. Sade giyimliydi. Ama duruşu farklıydı. Cem başını kaldırdı. Kalbi bir an durdu. Kadın Elif'ti ama aynı Elif değildi. Yatırımcının kızı ve şirketin stratejik danışmanı olarak tanıtıldı. Elif'in bakışları Cem'in üzerinden geçti. Durmadı. Ne öfke vardı, ne zafer. Sadece mesafe. Toplantı boyunca konuşmadı. Dinledi, not aldı. Ama herkes onun orada olduğunu hissediyordu. Cem o an anladı. Bazı hatalar yüksek sesle yapılır. Bazıları sessizlikte. Toplantı bitince Elif kapıya yöneldi. Bir an durdu. Cem'e bakmadan konuştu. Bazı hatalar insanı işinden eder dedi. Bazıları ise uykusuz bırakır ve yürüdü. Arkasına bakmadı. Eğer bu hikâye sana bir şey hissettirdiyse belki de devamını duymak istersin. Böyle sessiz ama derin hikayeler için kanala abone olmayı unutma ve yorumlara yaz. Bu hikayeyi hangi şehirden ya da hangi ülkeden izliyorsun? Çünkü Elif'in hikayesi daha yeni başlıyordu. Elif o gün binadan çıktığında yağmur başlamıştı. İnce, sessiz ama ısrarcı. İstanbul'un kaldırımları yağmurla parlıyordu. Tıpkı Elif'in içindeki henüz kimsenin görmediği sertlik gibi. Arabaya binmedi, yürüdü. Her adımda bir hafta önce o salonda sessizce kovulan kadını geride bırakıyordu. İnsanlar çoğu zaman güçlü olanın bağırdığını sanır. Ama Elif biliyordu. Gerçek güç sessiz kalabilmekti. O gece küçük evinin mutfağında tek başına oturdu. Bilgisayarı açıktı. Ekranda sayılar akıyordu. Aslan Kara Holding'in son üç yıllık finansal hareketleri. Kimse ona bakmadığını sanıyordu ama Elif bakmıştı. Uzun süredir. Bazı rakamlar yerli yerinde değildi. Küçük farklar. Kimsenin dikkat etmediği ama Elif'in dikkatini çeken.
Bir fincan çay soğudu. Sonra bir tane daha, saatler geçti. Ve Elif ilk kez emin oldu. O toplantıda dosya tesadüfen bozulmamıştı. Ertesi gün telefonu çaldı. Numara tanıdık değildi. Açtı. Elif Yılmaz? Ses sakindi ama otoriterdi. Evet. Ben Levent Arslan. İsim kafasında yankılandı. Cem Arslan'ın uzak akrabası. Şirketin en büyük hissedarlarından biri. Bir kahve içebilir miyiz, dedi adam. Bazı şeyleri konuşmamız gerekiyor. Elif kısa bir duraksamadan sonra sadece şunu söyledi. Dinliyorum. Kafede oturduklarında Levent Arslan doğrudan konuya girdi. Cem seni haksız yere kovdu, dedi. Elimizde rapor var. Elif başını salladı. Bunu biliyorum. Adam kaşlarını çattı. Peki neden konuşmadın? Elif camdan dışarı baktı. Yağmur hala yağıyordu. Çünkü bazen gerçeğin konuşmasına izin vermek gerekir, dedi. Levent sessiz kaldı. Sonra alçak sesle konuştu. Şirkette bazı şeyler yolunda değil. Elif ilk kez ona baktı. Ben de onu fark ettim. O gün Elif eve döndüğünde yalnız değildi artık. Elinde bir teklif vardı. Ama bu bir iş teklifi değildi. Bu bir sınavdı. Bir hafta boyunca görünmedi. Kimse Elif'in nerede olduğunu bilmiyordu. Sosyal medyada yoktu. Telefonu kapalıydı. Bu sessizlik Cem'i delirtmeye başlamıştı. Şirket içindeki fısıltılar çoğalıyordu. Dosya bilinçli mi bozuldu? Birileri içeriden mi oynuyor? Cem geceleri uyuyamıyordu. O sessizlik kulaklarında çınlıyordu. Elif'in o gün hiçbir şey söylemeden gitmesi her bağırıştan daha ağırdı. Bir sabah Cem'e kısa bir e-posta geldi. Gönderen Elif Yılmaz. Konu: toplantı. Tek bir cümle vardı. Yarın on beşinci kat. Cem ekrana baktı. Defalarca okudu. Cevap yazmadı. Ama ertesi gün orada olacağını biliyordu. Kat. Şirketin en sessiz yeriydi. Kimsenin kolay kolay çıkmadığı. Cem kapıdan içeri girdiğinde Elif çoktan oradaydı. Siyah bir ceket giymişti. Saçı topluydu. Bakışları netti. Oturalım, dedi. Sesi sakindi. Cem oturdu. İlk kez bir toplantıda kontrolün kendisinde olmadığını hissetti. Elif diye başladı ama Elif elini kaldırdı. Hayır, dedi. Şimdi dinleme sırası sende. Bilgisayarı açtı. Ekranda grafikler belirdi. Rakamlar, tarihler, isimler. Bu dosya, dedi. Sunucu hatası yüzünden bozulmadı. Cem'in yüzü gerildi. Bu dosya, diye devam etti Elif, bilinçli olarak yanlış sürümle değiştirildi. Odaya sessizlik çöktü. Elimde kanıt yok mu? Diye sordu Elif. Hafifçe gülümsedi. Var.
U S B belleği masaya koydu. Bunu henüz kimse bilmiyor, dedi. Ne medya, ne yönetim kurulu. Cem yutkundu. Ne istiyorsun? Diye sordu. Elif cevap vermeden önce bir an durdu. Sonra sakin bir tonla konuştu. İntikam istemiyorum. Özür de istemiyorum. Ben sadece gerçeğin kimin elinde olduğunu bilmeni istedim. Ayağa kalktı. Ve şunu da kapıya yönelirken durdu. Bazı insanlar sessiz kaldığında kaybettiğini sanırsın. Bazıları ise oyuna yeni başlıyordur. Kapı kapandı. Cem tek başına kaldı. U S B masanın üzerinde duruyordu. Dokunmadı. Uzun süre. O gece Cem ilk kez kendine şunu sordu. Gerçekten güçlü olan kimdi? Eğer buraya kadar dinlediysen, belki sen de şunu düşünüyorsundur. Elif bunu neden yaptı? Ve asıl soru, şimdi ne olacak? Bu tarz hikayelerin devamını kaçırmamak için abone olmayı unutma. Ve yorumlara yaz. Bu hikayeyi hangi şehirden ya da hangi ülkeden izliyorsun? Çünkü bir sonraki adım her şeyi değiştirecek. İlk başta korkunç bir fırtına koptu. Yönetim kurulu üyeleri birbirine baktı. Hisseler dalgalandı. Yatırımcılar panikledi. Ama gerçekler yayıldıkça başka bir şey de oldu. Çalışanlar bir araya geldi, İçerideki sessizlik yerini dayanışmaya bıraktı. Küçük ofislerden gelen mesajlar gerçek için teşekkürler notlarıyla doldu. Levent Arslan tutuklandı birkaç hafta içinde. Soruşturmalar derinleşti. Cem ise ilk başta köşeye sıkışmış gibi görünüyordu. Ama Elif'in amacının cezalandırmak olmadığını görenler şaşırdı. Bir gün Cem'in ofisine çağrıldı. Kapı aralığından içeri baktı. Eski gururu yoktu. Elif masasına oturdu ve önünde iki fincan çay bıraktı. Bu iş bittiğinde, dedi Elif, burada kalacak insanlar için bir şey yapmalıyız. Cem sessiz kaldı. İçinde bir şey kırılmıştı. Övünçle karışık utanç vardı. Ama bir diğer duygu da yükseliyordu. Öğrenilmiş bir dersin ağır ama temiz tonu. Benim amacım seni düşürmek değildi, dedi Elif. Amacım şeffaflıktı ve bu şirkette çalışanın, stajyerin, asistanın bile bir insan olduğunu hatırlatmak. Cem başını eğdi. Haklısın, dedi. Sesi kırıldı ama dürüsttü. Ben yanlış şeyler gördüğümde suskun kaldım. Bu benim hatamdı. Elif kısa bir süre düşündü. Sonra yavaşça gülümsedi. Peki şimdi ne yapacağız, dedi. Başka bir şey, bu şirketi yeniden inşa edeceğiz. Ama bu sefer farklı kurallarla.
Aylar geçti. Denetimler tamamlandı, tazminatlar ödendi, bazı isimler görevden alındı. Elif'in liderliği sessiz ama etkiliydi. Yeni politikalar getirildi, küçük çalışanların hakları korundu, şeffaf raporlama mekanizmaları kuruldu. Medya onu kahraman ilan etti ama Elif bundan kaçındı. O, kameraların arkasında kalan, sabahın erken saatlerinde bir fincan çayla rapor çeviren kişiydi. Çoğu zaman yalnız çalıştı. Çoğu zaman kimse ona teşekkür etmedi. Bir gün bir çalışan kapısını tıklayıp içeri girdi. Genç bir stajyerdi. Gözleri Elif'in yüzünde parlıyordu. "Teşekkür ederim," dedi. "Senin yüzünden adil bir çalışma ortamı geliyor." Elif başını öne eğdi. "Bu hepimizin işi," dedi. "Eğer bir şeyi değiştirmek istiyorsan sessiz kalma." Zamanla Cem şirketin yeniden yapılandırılmasında aktif rol aldı. Artık daha dikkatliydi, daha dinleyiciydi. İkisi arasındaki ilişki ise garip bir dengeye dönüştü. Rekabetin yerini saygı aldı. Son gece ofiste tek başına kalan Elif, pencereden şehre baktı. Boğaz'da rüzgar hafifti. Karanlıkta bir şey netleşiyordu. Güç, yalnızca sahip olunduğunda değerli değildir. Paylaşılınca gerçek anlamını bulur. Ve sonra kameraya bakıyormuş gibi bir an durdu. Sesini hafifçe alçaltıp konuştu. Eğer bu hikaye seni etkilediyse lütfen kanala abone olmayı unutma. Yorumlarda yaz. Hangi şehirden ya da hangi ülkeden izliyorsun? Bir sessizlik daha. Sonra Elif gülümsedi. Küçük bir adım büyük bir fark yaratabilir. Ve ışıklar yavaşça söndü.